Yargıtay'ın resmi gazetede yayınlanan yeni içtihadıyla emekli maaşlarına kredi borçları nedeniyle bloke konulmasının önü açıldı. Milyonlarca emekli ilgilendiren bu gelişmeyi değerlendireceğiz. Avukat Hadi Dündar uzaktan bağlantıyla yayın konuğumuz. Efendim öncelikle hoş geldiniz yayınımıza. Hoş bulduk, hayırlı yayınlar diliyorum. Teşekkürler. Şimdi bu karar ne demek? Bundan sonra emeklilerin maaşına bir bloke konulabilecek mi borçlarından dolayı? Şimdi şöyle, önümüzde bir Yargıtay kararı var. Yani içtihatları birleştirme, yani bir genel kurulun bir kararı var. Bu karar bize şunu gösteriyor. Şimdiye kadar aynı konularda ya da işte farklı dairelerde, aynı dairelerde birden fazla farklı farklı kararlar çıktı bugüne kadar bu konuyla ilgili. Onun için bir başvuruyla buradaki e, hukuki belirsizliğin giderilmesi adına daire bir karar verdi. Burada dağınıklık ve keyfiliğin önüne geçmek için hukukun işte burada bir boşluk varsa bu boşluğun doldurulması, bir de e, bu hangi kararın bağlayıcı olduğu ile ilgili, çünkü Yargıtay'ın verdiği kararlar takdir edersiniz ki emsal kararlardır. Burada hangisini emsal alacak ilk derece mahkemesi ya da istinaf mahkemeleri e, kafaları karışacağından dolayı burada Büyük Genel Kurul, yani içtihatları birleştirme e, kurulu bir karar verdi. Tabii bu kararın içeriğinde e, iki önemli nokta var. Birincisi tabii ki bu kararın e, sonuç kısmı, yani kararın hangi yönde çıktığı. Bir diğeri de bu karara karşı karşı oy kullanan, yani muhalefet şerhlerini ortaya koyanların düşüncelerine bakmak lazım. Aslında hangisi haklı, hangisine riayet edilmesi gerektiğinin üzerinde konuşulması gerekiyor. Bugüne kadar emekli maaşları ile ilgili mümkün mertebe bir haciz işlemi yapılamıyordu ya da işte bir bloke işlemi konulamıyordu. Fakat tek bir farkı vardı. Ee, İcra İflas Kanunu, yani iki bin dört sayılı kanunumuz çerçevesinde ya da sigorta kanunu çerçevesinde eğer emekli kendi rızasını ortaya koyarsa, yani muvaffakat ederse, o zaman maaşının bir bölü dördüne haciz konulma durumu söz konusu olabilirdi. Ancak bu hangi aşamada ortaya çıkıyordu? Haciz işlemi başladıktan sonra verilen muvafakatname sonucunda bu yapılabiliyordu. Burası çok önemli bir nokta. Ancak şimdi üzerinde konuştuğumuz konu, yani Yargıtay'ın bu içtihatı birleştirme kararına bakıldığında bankanın bloke koyabileceğiydi. Şimdi emekli maaşları, emekliler eğer kendi isteğiyle benim maaşıma haciz koyabilirsin derse tabiri caizse, o zaman haciz konulabilir ya da işte bloke konulabilirdi. Fakat burada e, mahkeme şunu diyor, daha doğrusu Yargıtay, Yargıtay şunu söylüyor. Diyor ki banka eğer şahısla arasında bir sözleşme olması hasebiyle sözleşmenin serbestisi ilkesi gereğince eğer kendi aralarında bu konuda bir anlaşmaları varsa blokeye koyabilir.
diyor. Yani karar da bu yönde çıkıyor ancak bugüne kadar böyle bir durum söz konusu değildi. Niye? Az önce dediğimiz gibi İcra, e, İcra İflas Kanunu e, gereğince ne deniliyordu? Eğer özel bir muvaffakat alınmıyorsa o da maaşın belli bir kısmına, maaşın tamamına bir haciz konma durumu. Tamam, şimdi o zaman bir daha şimdi e, vatandaşın da anlayabileceği dilden şunu sormak istiyorum. Bundan sonra yine maaşların dörtte birinin bloke konulacak ya da haciz gelecek, yoksa tamamını olabilecek mi? Aynı zamanda bundan sonra bankalar bu sözleşmeyi imzalamazsanız kredi vermiyoruz derlerse o zaman ne olacak? Emekli kredi çekemeyecek. Evet, şimdi aslında önemli olan konu burası. Şimdi öncelikle banka maaşın tamamına bloke konulabilecek. Bu ma- bankanın yaptığı işlem bu borçtan dolayı, yani muaccel olan borç, zamanı gelmiş olan borçtan dolayı icra iflas kanunu çerçevesinde cebri icraya başvurulduktan sonra normalde yapılıyordu. Ancak artık banka bu yola başvurmadan ne yapacaktı? Bloke koyacaktı. Ve bloke konulduğu zaman diyelim ki bir taksidinize koydu, bir taksit ödenmedi. İşte maaşın bir bölü dördüne tekabül etti. İkinci taksit ödenmedi. Maaşın yarısına tekabül edildi. Üçüncü maaş ya da dördüncü maaş ödenmediği andan itibaren ne yapıldı? Bu sefer ne olacak? Maaşın tamamına bir bloke konma durumu söz konusu olacaktır. Zaten karşı oydaki ana kısım da burası. Diyor ki burada emredici kanunlar var. Emredici hükümler var. Bu emredici hükümleri kesinlikle şahıslar kendi aralarında anlaşsa dahi sözleşme serbestisine dahi koysanız bunu e, bertaraf edemezsiniz. Çünkü kanun bir şeyi emrediyorsa onun aksine bir sözleşme yapamazsınız diyor. Karşı oy kullanan üyelerin e, ileriye sürdüğü görüş bu yönde. Çünkü diyor ki maaşın tamamına siz haciz koyduğunda o zaman emekli kendi hayatını ikame edemeyecek. Az önce sizin dediğiniz gibi emekli eğer zorunlu bir şekilde bir kredi çekme durumu söz konusuysa bunu peyderpey ödemek zorundadır.
Evet.
Ki maaşın tamamına haciz koyarsanız kendi hayatını, günlük hayatının geçimini sağlayabilecek bir e, durum ortaya çıkmayacaktır. Ondan dolayı bankaya bu yetkinin verilmemesi gerektir. Çünkü diyor ki bankaya güven kurumlarıdır. Bankaya güven e, verilmesi gerekiyor. Güven duyulan kurumlar olması hasebiyle bankanın hafif kusurlarından dahi bankanın sorumlu olabileceğidir. Banka şahsa kredi verdiğinde, kredi verdikten vermeden önce imzalattığı sözleşmelerde şunu diyemez: Benim emekli maaşıma haciz koyabilirsin. Bu geçerli bir şey değildir. Çünkü kanunun emredici kurallarına aykırıdır diyor bu karşı oydakiler. Fakat Yargıtay kararı ne diyor? Diyor ki ben burada size katılmıyorum ve çoğunluk da katılmadığı için ne yazık ki bu karar da yürürlüğe girdi. Bundan sonra bankalar emeklilerin maaşına bloke koyacak. O da diyor ki, yani Yargıtay'da çoğunluk kararı da şunu söylüyor. Diyor ki madem bir sözleşme var ortada, madem emekli krediyi çekerken diyor ki benim emekli maaşıma haciz koyabilirsin, bloke koyabilirsin, iznini veriyor, muvaffakatini gösteriyorsa eğer, o zaman borcunu ödemediği andan itibaren bu sefer ne olacaktır? Bu ee, bloke konulması gerektiğini savunuyor ve çoğunluk da bunu savunduğundan dolayı ne yazık ki yürürlüğe girmiş oluyor. Ancak şunu kesinlikle söylemek gerekiyor. Bakın, Burada cebri yani haciz işlemi başladıktan sonra emekli maaşına bir e, haciz gelme durumu ya da işte muvaffakat etme durumun olup olmadığıdır. Çünkü emekliye bir haciz işlemi başlattığı an, başlatıldığı andan itibaren emeklinin maaşına haciz konulamıyordu. Fakat emekli eğer izin veriyorsa, yani diyorsa benim maaşımın bir bölü dördüne haciz konulabilir, oradan da maaşım peyderpey der kesilerek borcum ödensin diyorsa o zaman yapılabiliyordu. Fakat burada bloke kısmında çok değişik bir durum söz konusu. Maaşın tamamı ortadan kalkabilme durumu anladı, e, oluşuyor. Ondan dolayı da burada sıkıntılı bir durum bizi bekliyor olacaktı. Tabi burada şunu göreceğiz ileriki zamanlarda. Bankaların emeklilere verecek bir kredi durumu ya da emeklilerin kredi alma gibi bir durumunun söz konusu olamayacağıdır. Ya da eğer emeklilere kredi verilse dahi bu muvaffakat cümlelerinin küçük fontularla en azından emeklinin okuyamayacağı, göremeyeceği şekilde onunla imzalatılma, imzalatılma durumu söz konusu olacaktır ileriki aşamalarda. Peki ilerleyen aşamalarda bunun çalışanlara da uygulanabilme ihtimali var mı? Çalışanlara hali hazırda zaten uygulanıyor. Eğer S G K'nız yatıyorsa maaş tamam, maaşın tamamını bloke. Tabii yani banka hesabınızda ne varsa, eğer ödenmemiş bir borcunuz varsa bu borcunuzdan dolayı bankadan kredi çektiğinizde krediniz muaccel hale geldi, ödeme tarihi geldi, ödemediniz. Banka bununla ilgili bir bloke koyabiliyordu ya da icra yoluna başvurabiliyordu, cebri icra yoluna başvurabiliyordu. Ee, bu çalışanlarla ilgili herhangi değişiklik durum söz konusu değil. Sadece buradaki ana değişiklik emeklilerle ilgili. Çünkü emeklilerle ilgili özel düzenlememiz abi. İcra İflas Kanunu'nun seksen dördüncü maddesi, e, seksen ikinci maddesinin birinci fıkrasında bunun kesinlikle e, icraya dahil olamayacağını, yani izle almak, birlikte maaşına haciz koyamayacağını belirttiğinden